Nasıl yapılır serimizin dördüncü kısmında mantıksal sınamalar için büyük, küçük, eşit ve eşit değil kavramlarını uygulama olarak gözden geçireceğiz. Bunun için Excel'in içerisinde yer alan fonksiyonlardan eğer fonksiyonunu kullanacağız ve eğer fonksiyonun içerisinde büyük ve küçük işareti nasıl kullanırız formüllerle örnekleyerek öğrenmiş olacağız. Örneklerimizi yapmak için kendimize küçük bir tablo hazırlayalım. Miktar, fiyat ve tutar kolonları olan bir tablomuzun içerisinde miktarımız 10, fiyatımızın 100 olduğunu düşünelim. Tutarı hesaplamak adına eşittir deyip miktar çarpı fiyat dediğimde tutarı hesaplamış olacağım. Miktar için şöyle yapalım. Benim miktarım 10'ar tane artsın bir üst hücreden, fiyatım da birer lira azalarak oluşsun. İki tane formül yazdım. Formüllerimi çoğalttım. Aynı şekilde çarpma formülünü de çoğalttım. Rakamların daha rahat okunması adına binler separatörü kullanarak rakamlarımı daha okunur hale getirdim. Şimdi toplam miktarımızı bulalım. Topla dedim ve mouse'umla istediğim alanı işaretleyip topla formülünü uyguladım. Aynı formülü Ctrl C ile tutara kopyaladım. Tutarların ve miktarların toplamını bulmuş olduk. Bunların içerisinden miktarımızın ortalamasını bulalım. Ortalama fonksiyonunu kullanacağım burada. Ortalama fonksiyonunu yazdım. Rakamlarımı işaretledim ve tamam dedim. Aynı formülümü fiyat ve tutar sahasına da kopyalıyorum. Şimdi büyüktür sembolünü kullanmadan önce eğer fonksiyonu hakkında bir ön bilgi alalım. Eğer fonksiyonu mantıksal sınamayı soruyor. Bu mantıksal sınamanın sonucunda doğruysa değer ne yapması gerektiğini soruyor. Yanlışsa ne yapması gerektiğini soruyor. Birinci aşamada şunu yapalım biz. Mantıksal sınamamızı yapalım. Doğru ve yanlış için bir koşul belirtmeyelim. Eşittir dedim. Eğer fonksiyonunu çağırdım. A6 hücresi, yani benim miktarım eğer ortalama miktardan büyükse dedim ve Enter'a bastım. Excel şu an bana yanlış diye döndü. F2 ile A3 hücresini sabitleyerek formülümü aşağı çekeceğim. Sabitledim ve aşağıya çekiyorum. Şu an Excel koşul belirtmediğim için bu koşula uymayanlara yanlış dedi. Doğru olanlara 0 değerini vererek geri dönüşü sağlamış oldu.
Az önce fonksiyonumuza mantıksal sınamayı vermiş fakat doğru ya da yanlış olduğunda bir değer istememiştik. Şimdi mantıksal sınavımızı yine yapalım ve eğer mantıksal sınavımızın sonucu doğruysa büyüktür yazmasını isteyelim fonksiyonun. Eşittir deyip eğer fonksiyonumu çağırdım, mantıksal sınamam miktarın büyüktür, ortalama miktar ise dedim, büyük olarak geri dönmesini istediğimi söylemiş oldum Excel'e. Yanlış olarak geri döndü çünkü 10 55'ten büyük değil. Formülümü aşağı kopyalarsam şimdi bu şekilde hücrelerde kayma olur. Yani burası doğruyken 55 yanlış yere gitti. O yüzden demin yaptığım gibi A3 hücresini sabitleyeceğim. Ondan sonra formülümü aşağı çekeceğim. Gördüğünüz gibi fonksiyona büyük olanlara büyük yazmasını sağlamış olduk. Şimdi de hem doğruysa hem de yanlışsa bize geri dönmesini sağlayalım fonksiyonumuzun. Eşittir eğer değil. Yine aynı şekilde miktarın büyüktür 55 ise bana büyük de, noktalı virgül yani değilse bana küçük olarak geri dön dediğimde Excel küçük olarak geri döner. Benim A3 hücremi sabitleyip formülümü de aşağı çekersem fonksiyon bana küçük ve büyük diye ayırmış olur işlemleri. Büyüktür işaretiyle yaptığımız çalışmayı şimdi küçüktür işaretiyle yapalım. Biraz önce bir metin istemiştik. Şimdi rakam isteyelim. Geri dönüşlerde eşittir dedim. Eğer benim miktarım küçüktür ortalama miktar ise dedim. Eksi 10 değerini dön. Hayır büyükse 5 değerini dön diyerek fonksiyonumu yazdığımda ve A3 hücremi sabitlediğimde fonksiyon bana büyük olanlar için artı 5, küçük olanlar için eksi 5 dönmüş olur. Yani bu fonksiyonu dönüşlerde ister rakam isteyebiliriz ya da yazı isteyebiliriz. Başka bir rakamla çarptırıp bölme şansına da sahibiz. İle bulmuş olduğumuz iskonto rakamlarımızı fiyata uygulayalım. Yani fiyatım çarpı burada bulduğum yüzde oranı bölü 100 dediğimde yapacağım iskontoyu ya da üzerine ekleyeceğim oranı bulmuş olurum. Bu şekilde bulduktan sonra yeni fiyatımızı hesaplayalım.
Yeni fiyatım artı hesaplamış olduğum iskonto rakamı dediğimde yeni fiyatımı hesaplamış olurum. Artı ve eksi kavramlarına dikkat edelim. Formülün neticesini etkileyen bir unsur çünkü. Fonksiyonumuzu kullanarak formülü kısaltmayı deneyelim. Buradaki formülümüz B7 artı F7 idi. Bu formülümüzü yan tarafa taşıdım. Şu an F7 olan hücre, yani buradaki fonksiyonla bulduğumuz değeri, şu formülü eğer ben buradan alıp da buradaki F7 yerine koyarsam aynı işlevi yapmış olurum. Bu şekilde fonksiyonumuzun içerisinde küçük ve büyük işaretlerini gördük. Başka bir örneğin üzerinden birden 10'a kadar olan rakamların bir baz rakam üzerinden büyük, büyük eşit, küçük, küçük eşit, eşit ya da eşit değildir durumlarına birlikte bir göz atalım. Öncelikli olarak büyük fonksiyonuyla yapalım bu işlemi. Eşittir dedim. Eğer fonksiyonumu çağırdım. A2 hücrem büyüktür A8 ise dedim. Rakamım azdır. Eğer değilse, yani bu koşula uymuyorsa fazladır diyerek fonksiyonumu yazdım ve A2 hücremi sabitledim. Formülü de aşağı çekiyorum şimdi. Aslında 5 rakamı baz rakamından büyük olmadığı halde fazla dedi. Niçin? Şunun için ben koşula uyanlara az, uymayanlara fazla dedim. Bu koşula uymadığı için, tam eşit olduğu için koşula uymadı ve yanlış durumuna düşerek fazlaya denk gelmiş oldu. Aynı fonksiyonu bu sefer büyük eşittir ifadesiyle kullanalım. Eğer fonksiyonunu tekrar çağırdım. A2'deki hücrem büyük eşit dedim. A8 ise bana az olarak geri dön, değilse fazla olarak geri dön dediğimde ve hücremi de sabitlersem eğer A2 hücremi, o zaman doğru neticeye ulaşmış olurum. Çünkü 5 eşit olduğundan dolayı az tarafına düşmüş olur. Az önce büyük ve büyük eşitle yaptığımız fonksiyonumuzu şimdi küçük ve küçük eşitle yapmayı deneyelim. Eşittir dedim. Eğer dedim, fonksiyonumu çağırdım. A2 hücrem küçüktür bu rakam ise dedim. Buraya uyuyorsa eğer koşuluma bu rakam fazladır.
Uymuyorsa azdır dediğimde fonksiyonum bana az olarak geri döndü. A2 hücremi sabitledim ve formülümü aşağıya çektiğimde az ve fazla olan rakamları bulmuş oldum. 5 biraz önce olduğu gibi tam eşit olduğundan ve hatalı olacağından, çünkü fazla olmadığı için az seçeneğine düşmüş oldu. Aynı fonksiyonu küçük eşittirle deneyelim. Eğer dedim mantıksal sınamam A2 küçüktür 8 ise bana fazla olarak geri dön, değilse az olarak geri dön şeklinde ifademi yazdığımda ve formülün içindeki A2'yi sabitlediğimde az ve fazlalar çıkmış oldu. Şuna dikkat edelim. Küçüktür ve büyüktür ifadesinde fazla burada yazılı çünkü koşulun doğru seçeneği burası. Burada ise fazla yanlış kısmındaydı. Bu farkı ayırt ettiğimiz zaman formüllerimiz ve fonksiyonumuz doğru şekilde çalışıyor olacaktır. Eşit ve eşit değildir sembollerine bakalım. Eşit için eşittir dedim. Eğer fonksiyonumu yine kullanıyorum. Mantıksal sınamam A2 eşittir. Buradaki rakam ise bana aynı desin. Değilse eğer farklı desin şeklinde fonksiyonumu yazdım. Farklı olduğunu buldum. A2 hücremi sabitliyorum ve formülümü aşağıya çekiyorum. 5 rakamı aynı olduğu için 5 rakamının yanına aynı, diğerlerini farklı yazdı. Tersine ne yapmam gerekiyor? Eşittir eğer dedim. Fonksiyonumu yazdım yine. Mantıksal ifadem A2 eşit değildir. Yani küçük ve büyük işaretlerini böyle yaptığımızda eşit değildir anlamına gelir. A8 ise farklı desin. Eğer aynıysa aynı desin şeklinde tekrar yazdım fonksiyonumu ve A2'mi sabitliyorum her zamanki gibi. Formülümü de aşağıya çekiyorum. Evet. 5 rakamı için ikisine de aynı yazmış oldum. Fark ne aradaki fark? Eşittir dediği zaman doğru koşul aynı olsun. Farklı dediğimde farklı olanların doğru koşulu farklı şeklinde bir yana kaymış oldu isteklerim. İzlemiş olduğunuz videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve yorum yazarak göstereceğiniz destekten mutluluk duyarım.